Pardon. Ee, şey.
Pardon. Kamera vardı da biz kamera vardı da biz aslında YouTube için video çekiyoruz.
Hı hı.
Orada kamera vardı da.
Ee?
YouTube videosu.
Görüyorum.
Sabahtan beri insanlara iyilik yapıyorum. İyilik yapıp denize atıyorum. E, hadi ben İstanbul'dayım, rahatım. Çorum'daki adam nereye atacak? E Çorum'da deniz yok. Burada rahat, İstanbul her yer deniz, at. Irmağa mı at? <laughs>